YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Film Ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle fiziksel vizyonun en iyisi e, Hatıran Yeter'e dair görüşlerimi paylaşıyorum.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter.
Hatıran Yeter e, özellikle on iki Eylül üzerine kurulu ve Yeşilçam e, aşk damarından yürüyen filmler arasında e, kendine özgü bir yere yerleşiyor. Yani bu Hatıran Yeter üzerine kurulu yaklaşım özellikle zaten ilk başta işte Aytaç Şaşmaz'ın baba karek-, Baha karakteriyle e, Sümeyye Aydoğan'ın böyle karakteri üzerinden böyle bir e, şey, e, zihinsel e, özür veya işte e, duyusal özür mevzusu üzerinden böyle sömürülecek mi sömürülmeyecek mi algısı yaratıyor ilk başta ama e, o damara gitmeden böyle e, hatıraların peşine düşüyor aslında. Böyle bir e, hatıraların e, üst üste geçirildiği bir yaklaşım var. Yani şey kaynak aslında Hiroşima Sevgilimi akla getiriyor büyük oranda ama o kadar iddialı bir yere bağlanmıyor. O bir gerçek ama yine de yani Ömer Faruk Yardımcı'nın hani daha önce e, çok böyle düzgün bir filme imza atmamıştı tabii ama e, burada özellikle işte Mirsad Eroviç ve e, şey Hamdi Deniz'i yan, yanına almasıyla e, gerçekten böyle görsel açıdan baştan sona e, gizemli bir noktaya açıldığını söylemek lazım. Yani özellikle şey Belçin Bilgin de e, burada çok iyi kullanılıyor. E, özellikle e, işte Burak Ç- Sevinç hani iyi kullanılıyor mu ondan emin olamıyoruz ama Deniz Türkali, Levent Özdilek falan da dozunda böyle yani Yeşilçam'ın özellikle nostalji e, şeyiyle, kültürüyle e, işte e, sömürülesi, işte aşk, romantizmi arasında gidip gelme çok böyle daha önce görülmemiş bir şekilde sokuluyor. E, ve baştan sona da kendini izletiyor. Yani aşk tesadüfleri sever. Hani ne za-, e, zamanında böyle bir aşka farklı bir şekil getirdiyse e, burada da öyle bir yaklaşım var aslında ve yani bellekle e, şey arasında işte e, aşk ve işte on iki Eylül arasında bir bağlantı kuruyor ve bu bağlantılarda özellikle işte e, şey devamlılık kurgusunu tersine yerleştirmeyle Mirsad Eroviç'in iki otuz beş bir formatında e, ciddi anlamda etkili pastoral karelerine e, bize tesir etmesini görüyoruz ve büyük oranda onlar da e, böyle bir şey ya geniş açı objektifle bize yansıtılıyor. Ömer Faruk Yardımcı'nın hani kendi hikayesi bu ve gerçekten de böyle kendine özgü bir noktaya so-, sokmuş yani on iki Eylül yaklaşımını. E, onu söylemek lazım ve yani Yeşilçam ve aşk nostaljisini yaşatan, e, bir film olmuş yani Hatıran Yeter. E, ve bunu, e, şey, e, capcanlı bir yaklaşımla, e, ortaya koyuyor ve bu canlılık da filmin, e, baştan sona kendini izletmesine sebebiyet veriyor ama biraz uzun da dedirtiyor. Ama yine de Hatıran Yeter işmi, e, bir, yani Ayhan Hanım gibi iddialı bir on iki Eylül temsiline ulaşmıyor tabii, yani o kadar, e, sınırları zorlayan bir noktaya Anna Karenina kafasından yürü, gitmişti orada.
Ama özellikle burada gerçekten kendi hatırasını arayan, hatıra izlerinin peşine düşen bir aşk filmi olmuş. Tarihi aşk filmi ve yani bu damar üzerinden de bu aşk e, geleneğin tarihi aşk e, melodramı denebilir ya da e, tarihi romantik melodram da e, olarak da şey yapılabilir, çevirebilir ama yani bu damardan özellikle kendine özgü bir gelenek benimsemiş ve a, işte şey ya özellikle e, bu yani aşk hikayeleri arasına e, böyle bir kendine özgü bir yer ya açıyor. Yani filmin özellikle e, şey e, Aytaç Şaşmaz'la Sümeyye Aydoğan hani filmin başrolünde ama bunlar işte Belçin Bilgin, Ferit Aktuğ ve Levent Özdilek, Deniz Türkali kadar e, şeyi kaldırıyor mu? Bu kasla uyum içerisinde hareket ediyor mu? Aytaç Şaşmaz zaten çünkü e, şeyde de Aşk Tesadüfleri Sever ikide de biraz sırıtıyordu.
Frank Berry'nin David ve Lisa Antik Akıl Hastanesi filmi klasiğine dönüşmüştü. Oradaki iki bedensel engelli karakter üzerinden yapı sonrasında Silver Linings Playbook'un da öncülü olmuştu. Ya burada sanki David ve Lisa ile işte Hiroşima Sevgilim arasında köprü kuran ama Türkiye'den de biraz böyle daha ziyade işte yedinci Koğuş'taki Mucize ile işte şey Aşk Tesadüfleri Sever arasından bir köprü kurmaya soyunan bir film izliyoruz. E, o anlamda e, biraz oraya kayılması e, olumsuz etki yaratıyor. Onu söylemek lazım.
Hatıranın peşine düşüyor. Farklı illüzyonların, hatıraların peşinde böyle bir neredeyse kesişen hayatlar illüzyonuna dönüşüyor. O da ilginç bir damar. Hatıran Yeter'e puanım on üzerinden altı, beş nokta dört. Sizin Hatıran Yeter'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek